Block Cards Robot World. Adamlar ne yapıyor bilmiyorum ama güzel yapmış. Bir deneyeceğim. Geldik, play diyoruz. Buraya, buraya robot yazınca köy geliyormuş. Robot. Bakalım. Robot. Bu ne lan? Adam. Bir şey diyeceğim. Bu ne? Durun. Bir şey diyeceğim. Bu cidden inek mi? Cadının evini buldum. Adam her şeyi yapmış. Şuna bak. Ne haber? Sen şu kapını kapatayım da bir daha çıkma. <laughs> Şunu şuralara. Oyun güzel. Bir şey diyeceğim. Bu niye havada? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.